Ver emekteri.
Süleyman Özışık, Erdoğan reise ihanet etti. dokuz yüz doksan sekiz gün sonra yeniden AK Parti'nin dümenine geçen Erdoğan, pek çok konuda önemli mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını A takımında ciddi bir değişikliğe giderek gösterdi. Numan Kurtulmuş, Mehmet Müezzinoğlu, Şaban Dişli, Nükhet Hotar, Yasin Aktay gibi isimlerin üzeri çizildi. Bu isimlerin yerine gelenler tabandakilerden çok her ne hikmetse bazı sözde gazetecileri rahatsız etti. Yazının sonunda bu konuya tekrar değineceğim. Önce Erdoğan'ın konuşmasında öne çıkan mesajları aktarayım. Cumhurbaşkanı kendi ikbal ve istikbalini düşünerek partiden ayrılanları, sabır gerektiren yolculukta elbette yorulanlar oldu, elbette yolunu kaybedenler oldu, elbette çeşitli sebeplerle geride kalanlar oldu diyerek isim vermeden eleştirdi. Bu sözler salonda büyük alkış aldı. Hemen ardından çıktığı yoldan asla geri dönmeyeceğini, kulakları sağır eden alkışlar ve ıslıklar arasında şu mesajla verdi. İster iki bin ikide olduğu gibi bizi meclise sokmasınlar, ister iki bin sekizdeki olduğu gibi partimizi kapatmaya çalışsınlar, on beş Temmuz'da olduğu gibi darbe yapıp canımıza kastetsinler, biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Millete hizmet borcumuzdan başka kimseye eyvallahımız yoktur, olmayacaktır. Yarın milletimizin karşısında boynumuz bükük durmaktansa bugün içerideki ve dışarıdaki alçakların karşısına dimdik dikilir, kaderimizdeki neyse onu yaşarız. Diğer önemli bütün mesajlarını AK Parti teşkilatına yaptı. Parti tabanının on beş Temmuz'dan bu yana beklediği değişimi kısa süre içinde yapacağının sinyallerini verdi Cumhurbaşkanı. Önce parti il ve ilçe teşkilatlarının süratle yenileneceğini söyledi, ardından sıranın belediye başkanlarına geleceğini belirtti. Ancak konu belediyelere geldiğinde, AK Parti vizyonuna uygun belediye başkanlarına ihtiyacımız var. Şehirlerine ve partimize yük olan değil, şehirleri ve partimizi omuzlayan belediye başkanlarımızla yola devam edeceğiz diyerek yakında ciddi operasyonlar yapacağını göstermiş oldu. Erdoğan iki şeyin farkında. bir. AK Parti iki bin on dokuz yılında seçmenin karşısına P K K ve fetö ile mücadele edebilmemiz için bize oy verin diyemez. Çünkü bu iki terör örgütünü tamamen bertaraf etmeden seçmenden geçer oy alamaz. iki. AK Parti fetö ile ilişkiler veyahut diğer kirli işlerden dolayı kirlenmiş isimlerle iki bin on dokuz seçimlerine gidemez. iki bin iki ruhunu taşımayan, siyaseti bırakıp ticarete yönelerek heybesini dolduran, vatandaş gözünde itibarı olmayan siyasilerle seçmenin karşısına çıkılamaz. Bu iki sorunun iki bin on yedi yılı bitmeden gündemden çıkarılması ve yeni kadrolarla iki bin on sekiz yılına girilmesi şart.
Yoksa sonuç hüsran olacak. Gerek kongre salonundan gerekse sokaktan edindiğim intiba şu: Umut Erdoğan'ın dönüşüyle yeniden alevleniyor. AK Parti seçmeni Erdoğan'ın tam zamanında geri döndüğünü düşünüyor ve verdiği sözleri tutacağına inanıyor. Bunu inancın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini kısa zaman içinde göreceğiz. Yazının başında bahsettiğim M K Y K listesinden rahatsız olan gazeteciler meselesine gelince, on beş Temmuz'dan bu yana pek çoğumuz AK Parti'nin içindeki bazı isimleri FETÖ ile ilişkilerini kesmedikleri gerekçesiyle eleştiriyoruz. Halka tercümanlık yapmak adına bu isimler parti içinde istenmiyor demek en doğal görevimiz. Lakin bahsini ettiğim gazeteciler hududunu bilmeden partiye dizayn vermeye, istedikleri isimlerin yönetime girmesini dikte etmeye başladı. Dün sosyal medyada şu adam listede olmasın, İstediğimiz isimler listeye alınmadıysa AK Parti bizim için bitmiştir, şu FETÖ'cü isim neden listede gibi tuhaf eleştiriler yöneltmeye başladıklarına şahit oldum. Daha düne kadar AK Parti diyenler bir anda A K P demeye, reisimiz canımız diyenler Cumhurbaşkanı diye hitap etmeye başladı. Kraldan çok kralcı dedikleri bu olsa gerek. Hani neredeyse Recep Tayyip Erdoğan'ın reise ihanet ettiğini ve FETÖ'cüleri parti yönetimine soktuğunu söyleyecekler. Utanmasalar Erdoğan cellatlarının bıçağını yalamaya başladı diyecekler. Hazır temizlik yapılıyorken bu hastalıklı insanların da partiden temizlenmesi bir hayli iyi olacak gibime geliyor. Dipnot, M K Y K listesiyle ilgili benim tek eleştirim var. Kürt seçmeni parti yönetiminde temsil edecek önemli bir isim listeye konulabilir. Referandumda AK Parti'ye oy veren Kürtlere bu parti aynı zamanda sizin de partiniz mesajı verilebilirdi. Süleyman Özışık, internethaber nokta com, derin devlet türkiye nokta com.